Bu yanılmıyorsam dördüncü argümanımız. Ve bu argümanda Tanrı aynı şeyse ve hemen karışıksa aklımıza ne gelebilir? Tanrı'nın çeşitli olduğunu, çeşit çeşit olduğunu, Tanrı'nın çok karışık olduğunu düşünün. Şimdi yine evrenden bahsetmek istiyoruz. Tanrı evren kadar karışık. Ama sonsuz karışıktır. Şimdi önceki argümana geçelim hemen. Yani birinci argümana geçelim biz. Tanrı'yı bilmek zordur. Bilmemek kolaydır. O yüzden biz Tanrı'yı karışık olduğu için evrenden daha karışık ve evrenin sonsuz olduğunu düşündüğümüz zaman Tanrı'nın da sonsuz bir karışık, sonsuz karışık olduğunu düşündüğümüz zaman biz Tanrı'yı nasıl aklımızla kavrayabiliriz? Hadi biraz biraz daha vurgulayalım. Evreni kendi aklımızda kavrayalım. Yani en bilinci olanı düşünelim.